Evet arkadaşlar, hepinize selam, ben Ferited. Ben Tarık arkadaşlar. Bugün Tarık kankamla beraber Ferited ailesi Roblox'tayız ve arkadaşlar merdiven oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Amacımız abi böyle renkler belirlenecek ve bu renkler belirlendiğinde arkadaşlar amacımız aşağı düşmeden merdiveni tamamlamak. Evet arkadaşlar. Evet abi hadi bakalım Ferited ailesi, hadi bakalım. Şöyle abi burada Roblox'ta yani Robux'ta alınacak şeyler varmış Ferited ailesi. Bu neymiş mesela? Oha 200 Robux'ta alınabiliyormuş. Neyse bunlara ihtiyacımız yok abi bizim. Biz proyuz arkadaşlar. Bizden iyisi mezarda değil mi kanka? Evet, bizden iyisi mezarda. Hadi bakalım abi, mavi renk belirlenecekmiş. Mavi renk belirlenecek. Mavi rengi, mavi rengi, mavi rengi, çabuk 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 çabuk. İşte bu, tamamdır. Burada duralım. Burada duralım arkadaşlar. Böyle renkler belirleniyor ve arkadaşlar biz de o renklerin üzerine durarak bu oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Evet, go go. Hadi bakalım abi. Hop. Tamamdır, belirlendi. Ben arkadaşlar devam ediyoruz. Turuncu diyor. Turuncu diyor arkadaşlar, çıkalım. Çık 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 çık. 5 4 3 hadi hadi hadi. Tarık da olamaz. Aşağı in aşağı in. Turuncu renk bu. Oh tamam. Arkadaşlar karıştırdım ya. Turuncu renk değil. Aha sarı renk gibi gözüktü o bana. Ben yanlışlıkla onu turuncu zannetmedim. Neyse abi çıkalım çıkalım çıkalım. Tamam yeşil renk. Tarık burada duruyoruz kanka. Bu oyun çok eğlenceli. Evet oğlum bayağı eğlenceli. Böyle renkler belirleniyor ve o renklere göre arkadaşlar merdivenleri çıkıyoruz. Süperiz abi. 3, 2, 1 tamamdır. Burada dur kanka. Süper tamam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar üste doğru. Turuncu. Turuncu renk, turuncu renk. Koş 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 koş. 5, 4, 3. Aha 3 saniye. 2, 1 ve tamamdır arkadaşlar. Yine durdu. Süperiz. Harikayız arkadaşlar. Mükemmeliz yemin ederim. Allah, adam kılıç çıkardı. Adam kılıç çıkardı, olamaz. Allah saldırıyor. Bana saldırma lütfen kardeşim. Bana saldırma. Aha Tarık gitti. Aa, adam benim işimi bitirdi. Allah. Bana saldırıyor, olamaz. Abi ya bizim de kılıca ihtiyacımız var. Kılıcı olanlar bu arada en üste çıktığınız zaman bitirdiğinizde size kılıç veriyor. Bak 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 adam bak. Ya bak bana ne yaptı ya. Of ya o kadar çıktım ya. Adam o kadar bozdu abi. O kadar çıktım üste ve bozdu arkadaşlar ya. Ben şimdi onun işini bitiririm oğlum. Siz merak etmeyin. Ben bitiririm arkadaşlar. Ben bitiririm abi. Ben bu işi yaparım. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Ben de şimdi bir Robux harcayayım da görün bakalım. Oo bayağı pahalıymış bu arada. Robux harcayayım dedim de arkadaşlar. Yani biraz da pahalıymış ya. O kadar Robux harcayamam. <laughs> Evet kanka biraz pahalı. Evet arkadaşlar bayağı pahalı hatta. Mavi renkte durduk şöyle. Harikayız abi. Şöyle üste doğru çık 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 çık. 7, 6, 5, 4, hadi 3, 2, 2, 1 ve tamam mavi renkteyiz. Tarık inşallah var ya kılıçlı biri olmaz ya. Kılıçlı biri olmasın. Evet kanka bitirince kılıç veriyor. Evet abi amacımız bitirmek. Bitirdiğimizde merdiveni kılıcımız olacak arkadaşlar. Ve pro olacağız. Biz de aynısını yapacağız. Biz de aynısını yapacağız. Hadi mor renk diyor. Çık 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 çık. 5, 4, 3. Hadi mor renge geldik. Gel Tarık dur kanka. Durdum. Ha, süpersin o zaman. Hadi bakalım yeşil diyor. Çık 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 çık. Yeşil renge gidelim. Yeşil renge gidelim hadi. 4, 3, 2, 1. Burada duralım. Tamam süperiz. Harikayız arkadaşlar ya. Bizden iyisi mezarda yemin ediyorum. Kızıl diyor, kızıl. Hemen kızıla çıkalım. 6, 5, 4, 3. Aha olamaz, yine kılıçlı adam. Yeter be, Allah Allah. He, o üstte kanka. Evet kanka üstte. Hızlıca çıkalım arkadaşlar. Biz de kılıç alalım. Ya biz de kılıç alalım. Böyle bir şey olamaz abi ya. Böyle bir şey olamaz canım ailem ya. Tamamdır, kırmızıdayız, süperiz abi. Tarık gel sen de hızlıca gel, hızlıca. Allah olamaz. Allah kovalıyor beni, ben kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Aa peşimde. Ya abi ya. Üf. Tarık çok şanslısın ya. Ben düştüm. <laughs> Düştüm mü? Oğlum ne şapşalsın ya. Of abi of, bir türlü çıkarttırmıyor adam. Yani orayı mesken tutmuş resmen benim canım güzel biricik kozmik ailem. Adam mesken tutmuş orayı. Ve sürekli arkadaşlar oraya geldiğinizde düşürüyor aşağıya. O kılıçla kesiyor sizi. Olmaz abi, böyle bir şey olmaz ya. Alsam 750 Robux'a, neyse abi. Biraz Robux olarak pahalı arkadaşlar. Yani Robux harcayacağım. Ama 1000 Robux da yani buraya bu oyunu harcamak istemiyorum yani. Değil mi Tarık? Bu oyuna 1000 Robux da harcanmaz. Evet kanka niye harcıyorsun? Ya harcanmaz arkadaşlar, doğru. Kim niye 1000 Robux harcasın abi? Yeşil hadi, yeşil renkteyiz, süperiz. Hop tamamdır abi. Hadi şimdi kızıla gidiyoruz. Kızıl demişler ama kırmızı renk aslında o. <laughs> Hadi bakalım kırmızı renge gidelim. 3, 2, 1 hop tamamdır, kırmızı renkteyiz. Tamam süperiz abi. Mükemmeliz. Mor renk diyor. Kaça çıkalım mı, çıkalım mı, üstüne çıkalım abi. İnşallah üstü yoktur arkadaşlar o kılıçlı adam. O kılıçlı adamdan çok korkuyorum. Allah yetişemedim. Oh yetiştim son anda. Son anda yetiştim arkadaşlar. Tarık bu arada bir aşağımda. Tarık gel, seni bekliyorum Kanzi. Bekle. Tamam Kanzi gel, bekliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar çıkalım. Hadi abi başaracağız ya. O kılıçlı adamı geçeceğiz bak. O kılıçlı adam geliyor arkadaşlar bak, buralarda geliyor. Ya bak bir kız en üste çıktı bu arada, eyvah. Bir kız en üste çıktı abi. Bu ne anlama geliyor? O kız kılıçlı. Bak kanka şimdi kılıç kızda, haberin olsun. Bak bilgin dahilinde olsun, okey? Tamam kanka okey. Hadi bakalım abi. Bilgin olsun. Kılıç şu anda kızda arkadaşlar. Çünkü o en üste çıktı, bakın sağdan görebiliyorsunuz. En üste çıkan kişi kılıcı alıyor. İnşallah bizi engellemez de. Ya biraz engellemesin bizi. Yani böyle yukarı çıkalım, biz de kılıcımız olsun, adil olsun. Evet adil savaşmıyor. Evet abi adil savaşmıyor. Aa kız aşağı indi. Kız aşağı indi, kesiyor arkadaşlar milleti. Eyvah Tarık sıra bize gelecek kanka. Kanka sıra bize gelecek, kız şu anda kesiyor herkesi. Evet görüyorum. Evet sağda gözüküyor arkadaşlar. Sağda gözüküyor abi. Herkes şu anda doğuruyor, biçiyor. Tarık ne yapıyorsun? <laughs> Lan Tarık ne yaptın, aşağı düştün. Evet düştüm. <laughs> Ne şapşal adamsın ya. Yeşil renk diyor. Tamam yeşil renkteyiz arkadaşlar. Harikayız canım alem, süperiz. Tamamdır. Şimdi buradan da mavi renge geçelim. 7, 6, 5, hadi 4, 3, hadi çıkıyoruz. Aha 2, 1. Allah düşsene abi. Oha adam düşmedi lan. Adam harbiden düşmedi. Aha kıza yaklaşıyoruz arkadaşlar bu arada. Kıza vallahi yaklaşıyoruz abi. Sağda karakteri görüyorsunuz o kızı. Ona yaklaşıyoruz. Onun kılıcı var Ferit ailesi, ben diyeyim size. Vallahi onun kılıcı var abi. Şöyle çık çık çık. Allah adam yine aynı adam. Of abi yeter ya.
Yeter artık ya. Bak bak bak. Oh, kesti adamı, gördünüz mü? Vallahi kesti. Ya adam tutuyor ya. Bak en üstte şu an görüyorum. Bak bitiş yeri orayı tutuyor ya. Abi ya neden tutuyorsun? Biz de bitirelim şu oyunu. Bizi de acı yani ya. Bak en üstte abi, en üstte çıktı mı bitecek ya. Allah Allah. Allah kaç. Oh kaçıyoruz kaçıyoruz. Kaçabildik tamam. Oh kaçtım. Oh abi of ya. Arkadaşlar adam çok fena tutuyor ya. Tarık gördün mü? Evet çok fena tutuyor. Evet abi harbiden canım ailem. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olmaz canım ailem. Adam gerçekten aşırı profesyonel abi ya. Adam bu oyunu hatim etmiş. Yani hatim etmiş arkadaşlar. Çok güzel oynuyor bu oyunu. Çok güzel oynuyor abi ya. Baksanıza neyse, sıfırlandı mı oyun acaba? Yok sıfırlanmamış. Adam yine üstte. Tarık sen üste çıkmışsın. Evet kanka çıkıyorum. Abi çık çık ya. Of Ferited ailesi ya. Of arkadaşlar neyse. Mavi renkteyiz şimdi. Mavi renkteyiz arkadaşlar. Evet mavi renkli belirlendi. Süperiz abi. Hadi bakalım çıkmaya devam. Tarık var ya, o adamla savaşacağız abi. O adamla savaşacağız ve bizim de kılıcımız olacak ya. Bizim de kılıcımız olacak. Olur kanka inşallah. İnşallah kanka, inşallah olacak ya. O Ferited ailesi gerçekten inanamıyorum abi ya. Adam gerçekten abi sürekli ama sürekli şey yapıyor bize arkadaşlar. Adam düşürüyor bizi ya. Çıkıyoruz düşürüyor. Çıkıyoruz düşürüyor. Bu ne oğlum ya? Kanka çok kötü. Evet çok kötü bir hissiyat arkadaşlar ya. O kadar çıkalım Ferited ailesi. En üste çıkmak için uğraşalım. Sonra gelsin adam bizi düşürsün. Olacak iş mi kanka ya bu? Olacak iş mi? Evet olacak iş değil ama sıfırlandı. Aa sıfırlandı. Tamam süperiz abi. Harikayız arkadaşlar. Sıfırlandığına göre artık en üstte biz çıkabiliriz. İlk biz üste çıkacağız arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım kılıç bizim olacak. Kılıç bizim olacak. Hadi bakalım çıkıyoruz. Turuncu renkteyiz. Turuncu renkteyiz hadi bakalım. Tarık ilk biz çıkacağız. Evet kanka para yatıranlar var. Evet abi para yatıranlar çok hızlı çıkıyor. Bak önde Robux'çu tayfa var. Robux'çu tayfa çok hızlı para yatırıyor arkadaşlar çünkü. Şimdi o en üstte ilk çıkanlar abi kılıcı alacak. Bak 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 kız çıkıyor bak görüyor musun? O kız ve o kılıcı olan çocuk var ya, onlar Robux yatırmış abi. Onlar Robux yatırmışlar. O yüzden çıkıyorlar en üstte, gördün mü? Evet çıkıyorlar Gazi. Evet abi çıkıyorlar, of ya çıkmayın abi en üstte ya, çıkmayın ya, Allah Allah. Üstte ilk biz çıkacağız abi. En üstte ilk biz çıkacağız abi. En üstte ilk biz çıkacağız. Bunu da herkes görecek. Bunu da herkes görecek. İlk biz çıkacağız. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok ya. İlk ben çıkacağım. Hadi bakalım abi. Of abi kız çıktı, gördünüz mü? Kız çıktı arkadaşlar. Vallahi kız çıktı Ferited ailesi. Gerçekten çıktı arkadaşlar. Ya inanamıyorum abi. Turuncu renkteyiz, tamamdır abi tamam. Yani şu an çıkan çıktı Ferited ailesi. Harbiden çıkan çıktı. Kılıcı alan aldı. İnşallah Tarık başımıza bir şey gelmez. İnşallah kanka. Harbiden abi ya. Kılıcı şu an alan aldı ya. Biz bir kılıç alamadık abi. Biz bir kılıç alsak efsane olur. Bak o çocuk yine aldı arkadaşlar. O çocuk var ya hani bizi sürekli doğrayan. O yine kılıcı aldı. Kılıç onda arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Bizi yine kesecek Tarık ya. Bizi yine kesecek Kanzi ya. Ne yapacağız oğlum? Yapacağız bir şeyler. İnşallah yaparız kanka ya.
İnşallah yaparız abi. Of ya. Arkadaşlar artık vallahi kazanmak istiyorum. Bak şu en üstte gördüğünüz baba. Oh, silahı da var birisinin ne? Birisinin lazer silahı var. İnanamıyorum abi. Vallahi adamın lazer silahı var abi. Gerçekten yani oyunda çok pro var. Oyunda gerçekten çok fazla pro var abi ya. Çok prolar abi. Biz yetişemiyoruz bunların proluğuna ya. Bunlar oyuna bir de Robux yatırmış. Ya Robux yatırmış da çok hızlı çıkıyorlar. Evet kanka. Evet abi ya, gerçekten mor renkteyiz. Hanımefendiyle birlikte çıkıyoruz abi. Hadi bakalım, tekrar mor renk belirlendi. Hadi 4, 3, hadi 3 saniye risk atmayalım. Evet tamam, mor renkteyiz. Çıktık bu arada. Oğlum en üstteyiz. İnşallah kesmezler beni. Beni kesmezlerse alacağım kılıcı. Aa vallahi çıktık. Yemin ediyorum çıktık arkadaşlar. Aa vallahi çıktık oğlum. O kimse bir şey yapmıyor. <laughs> Yapmıyor kimse bir şey. Aha vallahi çıktık. Aha kılıçları var herkesin. Hadi al al çabuk al çabuk al. Aldım. Aldım aldım. Anam aldım vallahi bir tane. Gelin bakalım buraya. İşinizi bitireceğim oğlum. Al bakayım. Al bakayım sana da. Al bakayım sana da. İşinizi bitireceğim. Allah! Olamaz, ölmemek lazım, ölmemek lazım. İşinizi bitireceğim. Alın bakalım. Oğlum şu an büyük vs dönüyor. En tepeden büyük vs dönüyor. En tepeden büyük vs dönüyor. Oo süper. Al bakalım. Allah canım o zaman. Öldüm abi ya. Kılıç bende kalıyor mu? Kılıç bende kalıyor mu? Aa kılıç bende kalmıyor ama üstte doğuyorum. Efsane lan, süpermiş abi. Artık spawn point'im üstte. Gelin bakalım buraya. Ha, işinizi bitireceğim. İşinizi bitireceğim oğlum. Gelin bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Kaçma benden.
Aa, olamaz.
Al bakalım işte bu. Tarık gel bakalım, senin işini bitireceğim. Ha, Gazi yapma. Ha yapacağım. Al bakalım. Ha al bakalım, böyle işin biter. Hadi bakalım senin işini bitireceğim. Hadi. Hepinizin işi bitti oğlum. Benim adım Ferited, soyadım da Ferited, göbek adım da Ferited. İşinizi bitireceğim. İşte bu, işte bu. Al bakalım. Yo ye 3 2 1 4. Hadi bakalım. Hepinizin işi bitti. Aa bende kılıç var, sizde kılıç yok. Aa, bende kılıç var, sizde yok oğlum. Eziksiniz. Gel bakayım buraya. Senin de şöyle işini bitireceğim. Al bakalım. Aa bunda bir şey olmuyor arkadaşlar. Ona harbiden bunda bir şey olmuyor. Sana niye bir şey olmuyor ya?
Çünkü benden üste çıktım.
Aa sen de çıktığın için. He. En üste çıkanlar ayrı takım. Çıkamayanlar ayrı takım. Mesela bak bu çıkamayan. Hop şöyle. Aa, gel buraya. İşini bitireceğim.
Hayır yapma abi yapma.
Yapacağım yapacağım. Gel buraya. Tarık sen de gel. Tarık sen de çıkamadın. Kazi yapma lütfen. Aa, aa, aa. Yapacağım oğlum, yapacağım. Hepinizin işi bitti. Her neyse arkadaşlar. Oha uçan halı falan da var. Ya bu oyuna Robux yatırılmaz abi. Bence bu oyuna Robux yatırılmaz. Sizce yatırılır mı? Yorumlarda yazın. Bence yatırılmaz arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum abi bu arada. Roblox kanalımıza abone oldunuz mu? Evet arkadaşlar abone. Allah adamlara kılıç var. Ama bana saldıramıyor. Neyse Ferit ailesi. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bunu unutmayın abi. Bu arada Roblox kanalımıza da abone olun abi. Ana kanalımıza da abone olun Ferit ailesi. Sağda solda iki tane video var. Şu anda çıktı abi iki tane video. Tıkla tıkla tıkla. Bu arada Doğanları burada direkt öldürürüz abi. Sağda solda iki tane video var. Tıklayın arkadaşlar iki videoyu da. Sizi çok ama çok seviyorum. Kılıç bende, al bakalım Tarık, kılıç bende. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Lütfen onlara tıklayın abi. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağda solda iki tane video var. Onlara tıklayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.